Allah'ım yarabbim. Aslanım. Canım kocam. Gazan mübarek olsun aslan kocam. Alnının akıyla tereyağından kıl çeker gibi al gel paralarımızı. Göreyim seni.
Sen hiç merak etme Suzan. Ben askerde komandoydum. Sızma nasıl yapılır iyi bilirim.
Ya <laughs> bir git Allah aşkına Veysi. Sen anca askerde yemekhaneye böyle gizliden patates soğan sızdırmışsındır.
Allah Allah, Allah Allah ya ne olmuş Suzan? Evet yemekhanede çalıştım ama bizim tabur komandoydu.
Aslan kocam, sen benim komandomsun, benim. Arkandayım her zaman, göreyim seni. Marş marş. Ay Allah'ım sen bize yardım et ya.
Güzel bir giriş. Bunca yılın emeği, gözümün nuru, vallahi billahi paralarım. Ay, ah vallahi. Gördün mü hakikaten ben onları ya? Hayırlı akşamlar. Buralarda çok hırsızlık oluyor. Dikkatli olun, tamam mı?
Dur! Kaçma gel buraya. Dur kaçma! Sen çarşı sokağına bak, ben kahvenin arkasına bakıyorum.
Suzan.
Ha, ha.
Suzan.
Veysi halletti mi kocacığım?
Hallettim, hallettim de.
Ay çok şükür. O canım. Ay ne? Aa Veysi niye ıslaksın sen? Dışarıda yağmur mu yağıyor? Ne oldu?
Yok Suzan. Parayı aldım, dükkandan çıktım. Peşime iki tane bekçi takıldı.
Ha?
Ben de onlardan saklanmak için attım kendimi havuza.
Ay Veysi inanamıyorum sana ya. Kendini atacak, saklanacak başka yer mi bulamadın?
Ha şu haline bak. Tamam soyun dökün de kurutalım seni.
Suzan, bundan önce kurutmamız gereken başka bir şey var.
Ha. Oo! Ay ne diyeyim ben sana? Sende kabahat yok ki. Sana güvenip seni operasyona gönderen de kabahat. Şunların haline bak yazık ya. Neyse çıkar üstünü çıkar hem seni hem paraları kurutalım. Ah ah.
Beni bilirsin Suzan. Pazarlıkta eli sıkı bir bireyimdir. Üç bin yazıyor ilanda ama iki bin beş yüze bağlarım ben o işi.
Hadi Veysi hadi paralar suyunu çekmeden bitirelim şu işi.
<laughs> Şaka gibi. Alayım, ver.
Al dur mandal.